Arkadaşlar şimdi bugün video çekeceğiz. Bugün Eren seçeceğim. Oyun. Ya bu ne be? Başta set daha diyebilirim. Yum var. En sevdiğimlerimden birisi. Bakın böyle de var. Bunu da çok seviyorum. Bu setleri koydum. Ama ben de bu seti seviyorum. Yayım. Arabalarım nasıl? Yeni ben çıkarttım. Koydum ama kullanmıyorum. Lan bu ne alaka? Bu ne ya? Ben buraya mı geldim? Ara. Bak. Dantı desenim böyle. Böyle var. Dur. Arkadaşlar. Benim takımım olduğu için şu an oyuna girmediler. Arkadaşlarım. O yüzden arkadaşlarım. Abone like atmayı unutmayın. Bir tane daha video çektim. TikTok'ta olan biraz attım. Ve satacağım arkadaşlar.
هذا.
Dır. Abone like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben bu seti beğendim. Bunu seviyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar görüşürüz.